Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Yunan medyası Türkiye'nin yeni silahı için uyardı, ciddi bir güç çarpanı. Yunan sitesi Pentapostagma, Türkiye'nin insansız deniz aracı, İ D A, Mir'in ilk atışını yapmasından sonra gündeme bomba gibi oturan ifadelere yer verdi. Türkiye'nin son zamanlarda T C G Anadolu, Kızılelma, T B üç ve M M O ile ilgili paylaştığı başarılar, dış ülkelerin radarına girmesine neden oldu. Savunma teknolojileri alanında birçok yeniliğin tanıtıldığı son günlerde Amerika Birleşik Devletleri medyası T C G Anadolu için, savunma teknolojisinde yeni bir sayfanın açıldığını belirterek T C G Anadolu'yu manşete taşımışlardı. Türk savunma sanayinde yaşanan gelişmeleri ciddiyetle, merak ve telaşla takip eden bir diğer ülke de Yunanistan oldu. Dünyada İsrail'den sonra İ D A'dan ilk torpido atışını ikinci insansız deniz aracı Mir İ D A geçtiğimiz günlerde ilk atışını başarılı bir şekilde gerçekleşmişti. Türk savunmasının insansız deniz aracı alanındaki bu önemli başarısından sonra Yunanistan'ın en radikal haber sitelerinden biri olan Pentapostagma, Mir İ D A'nın atış yaparkenki resmini paylaşarak, Türkler Ege için her şeylerini veriyor. Bir yüzey hedefine torpido fırlatan insansız bir gemi hazırladılar, başlığı altında Mir İ D A'nın atış yaparkenki resminin bulunduğu bir haber yayınladı. Mir İ D A'nın genel özelliklerinden bahseden Yunan site, Türklere göre bu araç, hafif füzeler ve bir torpido ile donatılmış, otonom navigasyon ve yerleşik sonar ile denizaltılara saldırabilir, İHA'lar ve insansız sualtı araçlarıyla işbirliği yapabilir, ifadelerine yer verdi. Türkiye'nin savunma teknolojisi alanındaki başarılar Yunan basını tarafından tedirginlikle takip edilmeye devam ediyor. Radikal site Pentapostagma, Türkiye'nin insansız deniz ve hava teknolojisine karşı Yunan hükümetini derhal harekete geçmesi için uyardığı görülüyor. Yunan basınının Türkiye'nin yerli ve milli başarılarına karşı yaşadığı bu telaşı şu sözlerle ifade ediliyor. Yazdıklarımızdan anlaşıldığı üzere, komşu ülke Ege'deki TED'ler için önemli bir güç çarpanı olan otonom insansız su üstü gemilerine sahip. Türk Silahlı Kuvvetleri, tek bir insanını bile riske atmadan, ülkemizi olası ya da olası olmayan her senaryoda vurmak amacıyla insansız sistemlerden oluşan bu kolu oluşturmak istiyor. Türkler, Küçük Asya kıyılarında, Yunan adalarının karşısında insansız tekneler ve mini denizaltılarla üsler planlarken, yakınlardaki Dalaman'da ve başka yerlerde, çeşitli yeteneklere sahip insansız uçak sürüleri deniz kuvvetlerini koruyacak ve Yunan altyapısını insan kaybı olmadan vuracaktır. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.